Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ablacığım siz burada eski misiniz?
Öyle sayılır. Hayırdır?
Hayır hayır.
Ee, ne istiyorsunuz? Sebze meyve ne lazım?
Yok, biz bu iki arkadaşı arıyoruz. Burada mı yaşıyor? Tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
İyice bak da yanlışlık olmasın abla.
Kör değilim ben. Tanımıyorum diyorsam tanımıyorum kardeşim. kırk yıldır burada manavlık yapıyorum. Bu civarda oturuyor olsalardı bilirdim herhalde.
Ablacığım sen kaç yaşındasın ya?
Aa, bir de yaşımı soruyor hadsiz. Tanımıyorum diyorsam tanımıyorum kardeşim. Bir şey almayacaksanız da hadi gidin, meşgul etmeyin tezgahın önüne. Tipi bozuk iki adam. Ateşle yanındaki kızı soruyorlar. Dikkatli olun.
Bık bık mesajlaşacaksın da şu işlerini hallet. Ondan sonra kime mesaj gönderiyorsun öyle halledersin işlerini. Önce iş.
Hadi be.
Ne hadi be? Demir, Demir nereye? Demir!
Aa, nereye gidiyor öyle?
Ne bileyim. Ne bileyim yani soruyoruz söylüyor sanki. Sorunca da söylemiyor ki.
Yasemin. Hı? Kahven soğuyor çabuk. Geliyorum.
Bana bak.
Sen ne yaptın da bu kız beni aldattığını düşünüyor?
Ya bu kızın benim başıma açtığı dertlerin bir sınırı olmayacak mı arkadaş ya? Saçmalama Yasemin, ne yapacağım ben? Heh, seninki arıyor. İş bana bak, ne diyeceğim? Belki senin yaptığın bir şey için ağzını arıyordur. Hı?
Efendim Demir.
Alarm Yasemin, alarm.
Ne alarmı ya?
Ya alarm.
Aa, alarm. Alarm lan. Alarm.
Ne alarmı?
Geliyorlar, adamlar geliyor.
Adamlar,
adamlar geliyor. Kalk kızım, kalk, saklan. Saklanın bir yere saklanın. Git, git. Adamlar geliyor diyorum.
Yasemin. Bak siz çetinsiniz falan da kusura bakma ama bu saklanma olayında çok acemisiniz. Bu ne ya?
Deli tavuğa döndü ya. Aşkım ne yapıyorsun sen? Ben nereye saklanayım Yasemin? Nereye saklanacağım? Çok haklısın.
O da doğru.
Ah! Gel, gel, gel.
Al.
Gel, gel.
Aç, aç, aç.
Gir. Koş, koş, koş. Karanlık burası.
Geldiler, geldiler. Neredeler?
Ay nereye geldi?
Neredeler?
Nerede? İçerideler.
Ne? Bu içerideler mi? Kızım delirdin mi sen? Lan burası dayımın mahrem yeri. Kimse yıllardır sokmadı içeri. Ya adamlardan önce dayım keser bunları bilse.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ya bir sakin ol ya, bir sakin.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Sakin ol. Dur bir dakika, dur ya sakin ol. Tamam gelsinler, tamam dur. Şişt, sakin ol, tamam. Geliyorlar bak. Dur. Tamam, sakin. Ya tipe be. Şişt, sakin ol, dur. Dur, dur, dur.
Ya gerçek aşksan?